Şirince köyünde, kırsal mimari miras, kırsal turizmin gelişmesine katkı sağlıyor. on dokuzuncu yüzyıl Rum yerleşmesi Şirince'nin, kırsal dokusu korunan, yaşayan bir köydür. Özgün kırsal mimarisiyle alternatif tatil meraklıları için, kırsal ve kültür turizmi anlamında Batı Anadolu'nun önemli noktalarından biridir. Aslında, Şirince'nin özgün mimari dokusu, Şirince'deki kırsal ve kültürel turizme ivme kazandıran çok önemli unsurdur. Bu belgesel film ile, kırsal mimari mirasın, kırsal turizme katkı boyutunun ne olduğunu sorgulatmayı amaç edinerek, Türkiye'de kırsal turizmin başarılı örneklerinden biri olan Şirince modelini tanıtıyoruz. İzmir'e bağlı Selçuk ilçesine sekiz kilometre uzaklıkta, dört yüz metre rakımlı konumlanan bir dağ köyü Şirince'nin kuruluşu, milattan sonra beş yüz yıla kadar iner. Eski adı Kırkınca Çirkince olan Şirince, dağlık ve savunmaya uygun arazi yapısı, vadi tabanındaki bereketli toprakları, sulak ve havadar doğasıyla bir yamaç yerleşimi olarak gelişmiştir. Tarhana tezgahlarından Çin malı tüccarlığına evrilen süreç, Şirince'de turizmle iç içe geçen kültürleşme ve sosyokültürel dönüşüm başlatmıştır. Şirince, hafızalarda tarhana gibi geleneksel köy ürünlerinin satıldığı köy içi satış tezgahlarıyla kalan, ancak son yıllarda sayıları da oldukça artan bu satış tezgahlarında Çin malı ürünlere rastlanması, Şirince'nin otantik sunumunun Çin malı satışına evrilmesi ve turizm gelişiminin farklı tür etkiler ürettiği görülmektedir. Şirince, denize uzak ve bir tepenin yamacına kurulu kırsal bir alan konumundadır. Köyün ekonomisi genelde tarıma dayalı iken, iki binli yıllarda hızlı bir şekilde başlayan turizmle bütünleşme süreci, günümüzde köyün esas geçim kaynağı turizm olmuş durumdadır. Köyde yaşayanların çok büyük kısmı, bin dokuz yüz yirmi dört yılında mübadele ile gelenlerin çocuklarıdır. Yerel halkı, yirmi yıl öncesine değin çiftçilikle geçinirken, şimdi esnaf ve ticaret erbabıdır. Turizmin köye ve bölgeye ekonomik anlamda büyük katkısı olurken, köylüler, turizmin rahat yaşam olanakları sunduğunu kabul ediyorlar. Konforlu yaşam olanakların elde edilmesi, köyden dışarıya göçü azaltmıştır. Köyün tarıma elverişli arazisinin kısıtlı olması da turizmin katkısını gözle görülür kılmaktadır.
Merhaba arkadaşlar, ben Şirince'den Tarihi Zeytin Mahzen Şarap Evi işletmecisi Yunus Teker. Ee, ilk öncelikle şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Şirince'nin yeraltı mahzenlerinde bu şekilde arkamda görmüş olduğunuz gibi şaraplarımızı gelip her zaman tadım yapıp alabiliyorsunuz. Sizlere güzel hizmet vermek ve kaliteli şaraplar çıkarmaktan memnuniyet ve gurur duyuyoruz. Her zaman buraya gelip şaraplarımızı içebilirsiniz. Saygılar ve sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.
Kırsal atmosfer, temiz hava, otantik köy yolları, Şirince evleri, muhteşem manzara, üzüm bağları, meyve bahçeleri, misafirperverlik, şarap mahzenleriyle tamamlanır. Mahzenlerde yıllanmış şarapların her türüne erişim olanaklıdır. Şirince şarap mahzenleri ve imalathaneleri de bağımsız bir alt boyut olarak ortaya çıkmıştır. Şirince manzarası, havası, atmosferi ve otantik yapısıyla birlikte ayrı bir kırsal deneyim sunarken, şarap mahzenine inildiğinde loş ışık ortamındaki otantik doku insanı büyüler. Köyün etrafında yer alan bağ ve bahçelerin yer alması kırsal turizm açısından köyün görülebilecek en güzel yerleridir. Son yıllarda turistik potansiyelinin hızlı artışı sonucunda Şirince'nin geçim kaynakları olan zeytincilik, bağcılık ve şarapçılık da turizme katkı sağlayan önemli iş kolları niteliğine bürünmüştür. Şirince'nin verimli topraklarında yapılan bağcılık ve meyvecilikten üzüm ve meyve şarabı üretimi de hız kazanmıştır. Bu bağlamda Şirince şarapları tüm yurtta ün kazanmıştır. Her sene bağ bozumu zamanı yapılan festivalde yerli ve yabancı çok sayıda turisti yerleşime çekmektedir. Zeytincilik de turistik bir önem kazanmıştır. Zeytinyağları, doğal sabunlar, zeytin ile ilgili seramik ve porselenler, turistik ürünler olarak pazarlanmaktadır. Şirinceli kadınların kendi el emeği ürünleri olan danteller, oyalar, tarhanalar, erişteler ve yöreye özgü tarım ürünleri, kekik gibi doğal ürünler, doğal ve ekolojik ürün meraklıları için alternatifler sunmakta ve Şirince'yi önemli kılmaktadır. Bu bağlamda doğal lezzetler sunan küçük lokanta ve gözleme evleri de önem kazanmış ve sayıca artmıştır. Köyde ticarileşmenin olumsuz sonuçları olarak, köylüler arasında paranın artmasına bağlanan bir rekabet ortamında, özellikle geleneksel ürün satanlarla, dışarıdan niteliksiz ürünler getirip yöresel ürünmüş gibi satanlar arasında bir kırılmanın ortaya çıkardığı hırs yaşanıyor.
Şirince'de tur organizasyonlarının değişimi hep olumlu değildir. Günümüzde Şirince köyünün kültürel unsurlarının ön plana çıkartıldığı ve turistlerin de bunları canlı canlı yaşayıp görüp hissettikleri turların yerini, sadece ticari kaygılarla kısa zamana sıkıştırılmış, kültürel unsurların neredeyse yok denecek kadar az olduğu turlar almıştır.